Evet sevgili gençler, sözcük türlerinden zamirler konusuyla devam ediyorum. Zamirler konusu çok yoğun bir konu değildir, şanslısınız. Ama yine de bilinmesi gereken bir konudur. Çünkü TYT'de, KPSS'de veya LGS'de öğrencileri meşgul eden bir konudur. Şimdi zamirlerin diğer adına baktığımızda adıl olduğunu görüyoruz. İlk önce bir adına odaklanalım. Neden zamirlere adıl denmiştir? Şimdi bir düşünelim, bir sorgulayalım. Mesela sıfatlara ön ad denmesinin sebebi adlardan önce gelmesi. Zamirlere de ad denmesinin sebebi, adıl denmesinin sebebi adların yerine gelmesidir. Bakın mesela bu şekilde bir görevini de aklınızda tutmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Neymiş? Demek ki bazen karşınıza zamir diye değil de adıl diye çıkacaktır. Adıl dediğimizde de biz isimlerin, adların yerine geçen sözcük türlerinden bahsedildiğini anlamış olacağız. Şimdi adılların yani zamirlerin üç görevinden bahsediyorum size. Bir kere adların yani isimlerin yerine geçtiğini gördük. Adların yerine kullanılmasıyla ilgili örnekler var aşağıda. Ali bugün Ayşe'yi Beşiktaş'ta gördüğünü söyledi. Burada Ali isimdir, Ayşe isimdir, Beşiktaş isimdir. Şimdi bunların yerine ben adıl getirerek cümleyi tekrar okuyorum. Biri bugün onu orada gördüğünü söyledi. Burada altını çizdiğim kelimeler hepsi adıldır. Mesela biri belgisiz adıldır. Onu kişi adılıdır. Orada işaret adılıdır ve fark ettiyseniz şunu örneklemiş oldum. Adların yerine kullanılabiliyorlar. İkincisi, aynı adlar gibi, aynı isimler gibi durum eki, iyelik eki gibi çekim eklerini alabiliyorlar. Adılları aslında şöyle düşünebiliriz. Hem ismin yerine geçiyor hem de ismin yaptığı her şeyi kendi çapında yapmaya çalışıyor. İsmin yediği her naneyi yemeye çalışıyor. Şimdi bakalım. Ben kişi adılıdır. A yönelme hali ekini almıştır. Bu isim hal eklerinden yönelmeyi de hatırladınız. Siz kişi adılıdır. Sizden isim hal eklerinden ayrılma hali ekidir. Siz kişi adılıdır. İn ilgi ekidir, tamlayan ekidir. O kişi adılıdır. N kaynaştırmadır. U belirtme ekidir. Hani bir şarkı var ya, aklınızda şöyle kalsın İbrahim Tatlıses'in. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Bakın şimdi. Beni, ben belirtme ekini almış. Ben ayrılma halini almış. Sen belirtme ekini almış. Sen yönelmeyi almış. Gördünüz mü? Bu şarkıdan da yola çıkarak adılların aynı isimler gibi isim hal eklerini alabildiğini, isim çekim eklerini alabildiğini hatırlamış oldunuz. Vedalaştım kağıdımla. Aynı isimler gibi daha bitmedi bakın. Aynı isimler gibi isim tamlaması kurabilirler. Ya kardeşim sen ismin yerine geçtin, tamam.
Aynı isimler gibi isim çekim eklerini aldın, ona da eyvallah dedik. Bari isim tamlaması kurmasaydın. Yok, isim tamlaması da kurdu. Şimdi bakıyorum. Normalde Ayşe'nin arabası her iki isimden oluşan belirtili isim tamlamasıdır. Bakın ben buradaki bir ismin yerine adıl getiriyorum. Ayşe ismi yerine o adılını getirdim. Onun arabası. Gördünüz mü gençler? Burada Ayşe tamlayandı. Araba tamlanandı. Ayşe'nin yerine getirmiş olduğum o zamiri tamlayan göreviyle kullanıldı. Araba isim olmaya devam etti. Bunun sorusu da şöyle çıkıyor. Biraz sonra soru paylaşacağım sizinle. Aşağıdaki tamlamaların hangisinde işte tamlayan zamirden oluşmuştur, tamlanan zamirden oluşmuştur ya da hem tamlayan hem tamlanan zamirden oluşmuştur şeklinde soru tarzı gelecektir. Soruları çözerken de göreceksiniz zaten. Şimdi başka örneklerle devam ediyorum. Öğrencilerin bazıları derken öğrencilerin isimdir, bazıları zamirdir. Bakın burada da tamlanan göreviyle kullanılmıştır zamir. Üçüncüsünde de hem tamlayan hem tamlanana örnek veriyorum. Kimin nesi, kim soru zamiridir, ne de soru zamiridir. Gördüğünüz gibi tamlayan ekimiz, tamlayan ekimiz, tamlanan ekimiz ve belirtili isim tamlamasında hem tamlayan hem de tamlanan bölümü zamirden oluşmuştur. Demek ki zamirlerden biraz korkmalıyız. Şöyle korkmalıyız. İsimlerin yerine geçebiliyorsa çok farklı görevlerle karşımıza çıkacaktır. Şimdi diğer görevine bakıyorum. Yapım eki alınca tür değiştirebiliyorlar. Normalde çok da tür değiştirmez zamirler. Tür değiştirmek ne demektir? Sıfat ya da zarf görevinde kullanılabilirler. Bununla da ilgili soru çıkıyor. Şimdi bakıyorum. Ben eve gittim derken kişi zamiri burada. Herhangi bir tür değişikliği yok gençler. Ama ben zamirine siz yapım eki geldiğinde bensiz çalışamaz. Nasıl çalışamaz? Çünkü burada çalışamaz fiildir. Biliyorsunuz zarfların en önemli yönü fiillerden özellikle önce gelmesidir. Nasıl çalışamaz? Bensiz çalışamaz. Burada ben zamiri siz yapım ekini aldığı için zarf görevinde kullanılmıştır. Şimdi ikinci örneğim. Ben zamiri cil yapım ekini alacak ve sıfat görevinde kullanılacak. Ama bu sefer sıfat olabilmesi için isimlerden önce gelmesi lazımdı. Nasıl insan? Bencil insan. Bakın burada da sıfat görevinde kullanılmıştır. Şöyle bir soru oluşturabiliriz mesela. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ben işte sıfat göreviyle kullanılmıştır, zarf göreviyle kullanılmıştır ya da farklı türde kullanılmıştır soru tarzında bu çalışmamız işinize yarayacak.
Bir tane soruyla devam ediyorum. Aşağıdakilerin hangisinde hem tamlayanı hem de tamlananı zamir olan belirtili isim tamlaması vardır? Biraz önce anlattığım mevzu. Şimdi bakıyorum. Çocukların bazılarının ailesi gelmemiş. Buradaki tamlamam, şöyle okuyun tamlamayı kolay bulursunuz. Çocukların bazıları şeklinde okuduğunuzda tamlama sırıtacaktır. Burada sadece bazıları zamirdir. Elindeki parayı kaybetmiş. Burada zamir hiç yok zaten. Şunlardan birini almak istiyorum. Şunların diye de düşünebilirsiniz. Dan ekinin zaten böyle bir görevi vardı. İsimlerden hatırlayın. Şu işaret zamiridir. Biri belgisiz zamirdir. Gördüğünüz gibi hem tamlayan hem de tamlanan zamirden oluşmuştur. Hepsinin derdi aynı şu anda. Hepsi in, dert, i tamlamamızdır. Hepsi belgisiz zamirdir ama dert isimdir. Burada sadece bir tane zamirimiz var. Önce bunların sorusunu cevapla. Bunların soru u. Tamlamamız budur. Bunların işaret zamiridir ama soru zamir olmadığı için cevabımız bu olmadı. Umarım buraya kadar anlaşıldı. Zamir çeşitleri önemli bir konu. Bir sonraki videomda zamir çeşitlerinden devam edeceğim. Sadece burada bir giriş yapıyorum gençler. Zamir çeşitleri karşınıza iki şekilde çıkacaktır. Sözcük biçiminde zamirler, ek biçiminde zamirler. Hatta bazen TYT'de veya KPSS'de işte sözcük biçiminde zamir vardır, ek biçiminde zamir vardır şeklinde soruda sorabiliyorlar. Sözcük biçiminde zamir dediğimizde işte ben, sen, o, biz, siz, onlar, kim, şu, şuraya, öteki, beriki, bunların hepsi sözcük biçiminde zamirdir. Bir de ek biçiminde zamir vardır. Mesela bakın kitap ım derken bu ektir. Ek biçiminde zamirdir. İyelik ekini kastediyorum. Bu isim tamlamalarındaki iyelik ekleri ek biçiminde zamirdir aynı zamanda. Benimki, seninki, onunki derken bu da ek biçiminde olan ilgi zamiridir. Şimdilik zamirlere bu şekilde giriş yaptım. İkinci videoda görüşmek üzere.